Merhaba. Almanya'nın Saksonya eyaletinde, tam eski Doğu Almanya'nın en doğusunda, Polonya sınırında 56 bin kişinin yaşadığı Görlitz isimli küçücük bir kent var. 11. yüzyıldan beri Çeklerin, Macarların, Polonya'nın olmuş. Sonra da Prusya'nın. Nazilerden ve toplama kamplarından da nasibini almış. Nazi Almanyası savaşı kaybettiğinde kentin ortasından geçen nehrin üzerindeki bütün köprüleri havaya uçurup 1945'te yeni Avrupa sınırları çizilince nehrin doğu yakası Polonya'da, şimdi o kentin ismi Zgorzelec, batı yakası da Görlitz, Doğu Almanya'da kalmış. Boş yere havaya uçurmuşlar, boş yere sınırlar çizilmiş. Şimdi Polonya Schengen'de ve Polonyalılar yeniden yapılan köprülerden Almanya'ya ellerini kollarını sallaya sallaya geçiyorlar. Müthiş tarihi bir kent Görlitz. Küçücük bir yer orası. Bir günde her şeyi görebilirsiniz. Enfes bir mimari var. Binalar, meydanlar, pazar yerleri, kütüphaneler, film seti gibi bir yer. Zaten bir sürü film çevrilmiş orada. Jules Verne'in 80 Günde Devri Aleminin bir kısmı, Tarantino'nun Soysuzlar Çetesi'nin bir kısmı, Kitap Hırsızı, Okuyucu ve Wes Anderson'ın o büyük Budapeşte Oteli. Bir de futbolcu Michael Ballack çıktı Görlitz'ten. Ama aslında orada doğan en önemli kişi Oskar Morgenstern. Morgenstern, matematikçi von Neumann ile birlikte ekonomiye uygulanan oyun teorisinin matematiksel alanını bulan ekonomist. Annesi İngiltere Kraliçesi Victoria'nın en büyük kızıyla evlendikten sonra sadece 99 gün Prusya kralı olup 56 yaşında kanserden ölen 3. Frederick'in kızıydı. Morgenstern küçük Görlitz'ten çıkıp Viyana Üniversitesi'nde okudu ve sonra orada da profesör oldu. 1938'de Amerika'ya Princeton Üniversitesi'ni ziyaret etmeye gitti. O yokken Hitler Viyana'ya girince Princeton'da kalıp Neumann'le birlikte ekonomi tarihinin ilk oyun teorisi kitabını yazdı. 2013 yılında Viyana Üniversitesi Ekonomi Fakültesi'nin bulunduğu meydana onun ismini verdi. Morgenstern ekonomi, matematik ve istatistik konusunda birçok çığır açıcı kitap ve makale yayınladı. Bunlardan birisi akademi dünyası ve istatistikçileri çok kızdırdı. Kitabın ismi Ekonomik Gözlemlerin Doğruluğu Hakkında idi. Kitap Latince bir sloganla başlıyordu. Qui numerare incipit, errare incipit. Kim saymaya başlarsa hata yapar.
Yani istatistikten bahsediyordu tabii ki. Kitap boyunca özellikle ekonomi alanında istatistiklerin, yani verilerin toplanması, birleştirilmesi, yayınlanması, yorumlanması konularında yapılan hataları, metodoloji eksikliklerini ve aynı zamanda bunlar yapılırken sosyolojik ve siyasi baskılardan dolayı oluşan çarpıtılmış gerçeklerin olabileceğinden bahsediyordu. Yani bize sunulan ekonomik verilerin doğruluğundan asla emin olamayacağımızı söylüyordu. Einstein de aynı kafadaydı. Onun da o Princeton Üniversitesi'ndeki ofisine astığı sloganda nasıl her önemli şey sayılamazsa her sayılan şey de önemli değildir yazıyor. Qui numerare incipit, errare incipit. Kim saymaya başlarsa hata yapar. Sıcak hava balonunda kaybolan bir adam balonu tarlaya indirip oradan geçen adama nerede olduğunu sorunca 43 derece 12 dakika 21 saniye kuzeyde, 123 derece 8 dakika 13 saniye batıda ve deniz seviyesinden 212 metre yüksekliktesin olduğu cevabını alır. Sen herhalde istatistikçisin der adama. Tarladaki adam şaşırır. Nereden bildin diye sorar. Der çünkü bana verdiğin her bilgi doğru. Bana lazım olandan çok daha ayrıntılı ve hiçbir işime <laughs> yaramıyor. O zaman der tarladaki adam, sen de ekonomistsin. Sen nereden bildin der. Çünkü nerede olduğunu ve nereye gittiğini bilmiyorsun. Buraya hava civayla geldin ve başın belaya girince bana soru soruyorsun. Bulunduğun yer değişmedi ama hepsi benim kabahatim oldu. <laughs> Ya. Dört motorlu İstanbul-Adana uçağında iki istatistikçi vardır. Yarı yolda pilot motorların birinin arıza yaptığını ama endişelenmeye gerek olmadığını, 3 motor daha olduğunu ama uçuşun bir yerine 2 saat süreceğini söyler. Biraz sonra ikinci motorda arızalanır. Pilot uçuşun 2 yerine 4 saat süreceğini söyler bu sefer. Sonra üçüncü motorda ölür. Uçuş tek motorla 8 saat sürecektir. İstatistikçi arkadaşına döner ve şöyle der. İnşallah dördüncü motorda arızalanmaz, yoksa bütün ömrümüz bu uçakta geçecek. <laughs> Bir gün sınıfın çöp tenekesi alev alınca başına fizik, kimya ve istatistik profesörleri üşüşürler. Fizikçi yanmayı durdurmak için ateşten ne kadar enerji çıkarılması gerektiğini hesaplamaya çalışır. Kimyacı oksidasyonu önlemek için ateşe hangi reaktifin eklenmesi gerektiği üzerinde çalışırken bir de bakarlar ki istatistikçi diğer çöp tenekelerini de tutuşturmaktadır. Ne yapıyorsun diye sorulduğunda sorunu çözmek için daha fazla bir örneklem büyüklüğüne ihtiyacımız vardır. <laughs> Böyle işte istatistik. İki fakir barda fakirliklerinden yakınırlarken içeri Bill Gates girer ve kederlenmeyin der. Şu anda bardakilerin ortalama geliri milyar doları geçti. <laughs> Böyle işte istatistik ve istatistikçiler. Onlara telefon numaralarını bile sorsanız size bir tahmin verirler. Bir istatistikçi bize belirsizliğin kesin olarak belirli olduğunu söyleyen kişidir. Onlara sorarsanız çok önemli şeyler var rakamların arkasında. Örneğin belden aşağınız derin dondurucuda, belden üstünüzde fırında duruyorsa onlara göre oda sıcaklığında rahat rahat oturuyorsunuz demektir. <laughs> Onlara göre 2. Dünya Savaşı'nda bir bacağını kaybeden askerler yüzünden dünyadaki insanların ortalama bacak sayısı 1,99'dur. Bir de tabii bize sunulan istatistiklerin işimize yarayıp yaramadığını sorgulamak ve onları doğru yorumlamayı öğrenmek gerek. Bir akşam televizyon şovmeni David Letterman her 4 kişiden 3'ünün nüfusun %75'ini oluşturduğunu anlatmıştı. Veya daha fazla doğum günü kutlayanların daha uzun yaşadığını söyleyebiliriz. Başka bir televizyoncu, hatta televizyon tarihinin en çok izlenen talk show programının sunucusu Oprah Winfrey, bir istatistiksel araştırma şirketinin zenci kadınların belli bir yaştan sonra kalçalarının biraz fazla büyüdüğü hakkında raporunu görünce ya kaç para aldı bunlar, bana sorsaydınız <laughs> söylerdim diye feryat etmişti. <laughs> Efendim, ölümcül kazalar bayram tatillerinde artıyormuş. Ya bu ölümler savaşlarda artıyor demek gibi bir şey. En önemli trafik istatistiklerinden biridir. Kazaların %65'i eve yakın bir yerlerde oluyormuş. Tabii öyle olacak. Yani her gün Japonya'ya gitmiyoruz ki. İstatistik. Köpek balığı saldırısına maruz kalan erkeklerin sayısı kadınların 12 misli. Yorum. Köpek balıkları erkek sever. Keşke saldıran köpek balıklarının kaçta kaçının erkek olduğunu da bilseydik. İstatistikçiler oradan köpek balıklarının bize cinsel tercihlerini de söyleyebilirlerdi belki. İstatistik. Bir maçtan önce iki takımın geçmişte 119 maç yaptığını, bunun 32'sini bir takımın, 40'ını diğerinin kazandığını, 47 maçınsa berabere bittiğini inceliyor. Daha sonra da bu tamamıyla gereksiz bilgiyle maç sonunu tahmin etmeye çalışıyor. İstatistik. Dünyada saniyede 4000 konserve kutusu açılıyor. İstatistik. Dünyada saniyede 10 çocuk doğuyor. Yorum. Her bir konserve kutusu açtığınızda hamile kalma olasılığınız 400'de 1. Ya. Her şeyi istatistiklerle kanıtlayamazsınız. Ancak her zaman söyleyecek iyi veya kötü bir şeyler bulabilirsiniz istatistiklerde. İstatistik. Evliliklerin %50'si boşanmayla sonuçlanıyor. Yorum. Siz boşanmazsanız eşiniz boşanacak. <laughs> Veya daha karamsar bir yorum. Eğer evliliklerin %50'si boşanmayla sonuçlanıyorsa %50'si de ilelebet sürüyor. <laughs> Aha. Ağzından prosu eksik olmayan ünlü Amerikalı komedyen ve aktör George Burns'e 100. yaş gününde bu kadar pro içerek nasıl 100 yaşına kadar yaşadığı sorulunca 20 yıl önce doktorum bu puroların beni öldüreceğini söylemişti diye cevapladı. Peki o doktor şimdi ne diyor diye sorulunca da <laughs> bilmem çoktan öldü dedi. <laughs> Belki de doktorlara değil istatistikçilere sormak gerek. Eğer sigara kullananların %50'si nikotinden, %50'si de doğal sebeplerden ölüyorsa istatistikçilere göre belki de doktorların o doğal sebeplere bir çare <laughs> bulması lazım. Kim bilir, belki de ya istatistikçi olmanın doğal sonucu sigara içmek veya istatistiğin ana nedeni sigara içmektir. Biz insancıklar için çok önemli değil. %3'ün, %2'nin %1 değil, %50 üzerinde olduğu bizi ilgilendirmez. Piyangonun istatistikten anlamayanlara uygulanan bir vergi olduğu bizim için fark etmez. Olasılıklar bizim için %50-50 kalmaya devam eder. Ya çıkar ya çıkmaz. Rakamlar da insancıklar gibidir. <clears throat> Onlara yeteri kadar işkence uygularsanız sizin istediğinizi söylerler. Politikacılar da bu işi çok iyi becerirler. George Bush, Amerikan ihracatının %99'unun dış ülkelere <laughs> yapıldığını söylemişti. Bill Clinton her Amerikalının ortalamaların üzerinde geliri olması gerektiğini ve bunu yapacağını <laughs> vaat etmişti. Bizim buralarda da enflasyon oranının hızla artışının yavaşlama ivmesine girdiğinin hızlandığını konuşmaya başlamadık mı? <laughs> Ünlü düşünür Aaron Levenstein istatistikleri bir bikiniye benzetir. Gösterdiği kısımlar seksidir ama sakladıkları ise hayati. Politikacılar size Fahrenheit'tan santigrata geçerek küresel ısınmayı azaltabileceğini bile söyleyebilirler. Zaten Mark Twain 3 tür yalan vardır. Yalanlar, lanet olası yalanlar ve istatistikler derken rakamların yalan söylemediğini, yalancıların rakam söylediğini irdelemişti bize. Ama bu rakamlar hakkında duyduğum en istatistiksel yorum şuydu. İstatistiklerin %90'ı uydurmadır. <laughs> Uydurma olmasa bile ne işimize yarıyorlar? İhracatımız yıl sonunda 250 milyar doların üzerine çıkacak. Tamam da ithalat da 350 milyar doları geçecek. Efendim enflasyonun 3'te 1'i dış nedenlerdenmiş. Böyle olmasa bizi 3'te 2 mi doyuracak? Efendim %7,3 büyümüşüz. Neyimiz büyüdü acaba? ENAG, TÜİK, İTO, bir de John Hopkins Üniversitesi Profesörü Steve Hanke var. Hepsi başka bir rakam söylüyorlar. Kafamızı karıştırmayın abi, biz bizim enflasyonu biliyoruz. Zaten hükümet bile farklı rakamlar kullanıyor. Kira artışı başka, memur zammı başka, yeniden değerleme oranı başka.
İrlandalı oyun yazarı Bernard Shaw'un Sezar ve Kleopatra isimli oyununda Sezar, ben o kadar akıllı değilim ama etrafımdakiler o kadar aptal ki başarılı gözüküyorum <laughs> diyordu. <laughs> Ama merak etmeyin, Fransız romancı Gustave Flaubert şöyle düzeltiyor. Mutluluğun üç şartı aptal, bencil ve sağlıklı olmaktır. Yalnız diyor, bunların içinden aptal olmayı çıkartırsanız diğerleri işe yaramaz. Bir dahaki sefere.